Dinleyicimiz, akşam namazı e, ne zamana kadardır, akşam namazı ne zamana kadardır? Efendim, e, kitaplarda e, mesela Tanrı'nın Nasihat-ı Ebediye kitabının namaz vakitleri bahsi var. Orada e, her namaz vaktinin girişini astronomik olarak da belli şeylerle, onu defalarca okuyacaksın, belli bir de altyapının olacak oradakini anlayabilmen için. Şimdi okur, ben bir şey anlamadım, tabii anlamazsın astronomi bilgin yok. Önce o te terimleri, deyimleri öğreneceksin. Efendim bunlar Türkçe yazı. Türkçe yazılı zaten. Almanca yazılı değil. <gülüyor> tamam mı? <laughs> e, o deyimleri, o tabirleri aynı şekilde öğreneceksin. Belli bir altyapın olacak. Ondan sonra orasını okurken, orasını okurken, e, astronomik olarak da namaz vakitleri nerede giriyor, nerede çıkıyor, öğrenirsin. Peki şimdi ne yapmamız lazım? Şimdi, e, Türkiye takvimi, o oradaki hesaplamalara göre yapılmıştır. Mesela, eee, İstanbul için, elimde şu anda Türkiye takvim var, 4 Rebiyul Ahir 19 Ekim, Perşembe 2023. Ee, orada deniyor ki, e, imsak 5.31, sabah namazı 5.48, yani 6'ya 12 kala geliyor. Güneş 7'ye 12 gece doğuyor. Ee, sabah namazı 5.48'de başlıyor, 7'ye yedi, 12 gece devam ediyor. Ondan sonra öğle namazı 13'te. İstanbul'da giriyor. Nereye kadar devam ediyor? Ee, Asrı evveli 16.02 ikindi vaktinin girişine kadar. 16.02'de e, ikindi giriyor. 18.27'de akşam oluyor. Bu 18.27'ye 27 kadar ikindi vakti. Yalnız akşam e, güneş batmasına 45-50 dakika kala mekruh giriyor. Ona dikkat etmeli. Onun için Türkiye takımı. hatta e, Türkiye takviminin zannedersem bu telefonlara indirme, evet. ona indirme şeyleri de var. Gelip onu şey yaptığın zaman sen neredeyse Konya'da mısın, Afyon'da mısın, İzmir'de misin, Erzurum'da mısın? O zaten otomatik olarak geliyor, İşte sana vakitlerini hemen söylüyor. Bir de... E, e, işay Evvel, işay Sani. Mesela Türkiye takviminde işay Evvel, ilk yazısı yazılı. Bundan 10 dakika sonra işay saniye Sani girer. Diyelim bir yerden geldin, akşamı kılamadın. Hala 10 dakika zamanın var. Hemen abdest alıp farzını kılabilirsin. iki e, öyle de öyle. Mesela şimdi 14.02 dedi ikindi. Hala daha 40 dakika zamanım var. Mevsimlere göre değişiyor. En uzunu Haziran'da 72 dakika. En kısası 36 dakika Aralık'ta. E, dolayısıyla e, o 40 dakika hala öyle kılabilirsin. 16.02'ye ekleyeceksin onu. Evet 16.42 oraya kadar aynı şekilde öyle kılabilirsin. Bu mevsimde ama bu geriye de şey yapabilir ileriye de gidebilir mevsimlere göre. <laughs>